Ön lambaların sökümünü yapacağız şimdi. Öncelikle düz bir aparat lazım. Pense de olabilir. Ben aslında daha öncesinde sökmüştüm ama yine de size yardımcı olmak için tekrardan takıp tekrardan sökeceğim. Sadece ön tarafta çeltiği var. İki lambanın arasının yerinde. Böyle çıkıyor. Çok basit bir şekilde. Lambaları bunları biraz, hatta biraz değil, bayağı zor yapmışlar. Elle çekimi biraz zor, hatta dediğim böyle çocuk parmağının girmesi gereken yerlere koymuşlar. Bunlar nasıl çıkar derseniz size tavsiyem. Merhaba arkadaşlar. Lambaları sökmek zor demiştik. Bu birinci vida ve ikinci vida, bunları söktüm ben. Lambalarla parmağınıza girmeniz çok zor olduğu için yapacağımız tek işlem şu. Vidaları söktükten sonra burada bir, burada iki vida var. Bunları söktüğüm şekilde rahat bir şekilde lambaların değişimi yapılacak. Şimdi ben onları da sökeceğim. Söktükten sonra yine video çekeceğim size. Merhaba arkadaşlar, Lacetti'nin arka tavan aydınlatması sökümü. On off tuşunun yanında hemen bir çeltik var. Şöyle yaptığımız şekilde çıkıyor. Çıktıktan sonra iki tane kolu var. Şöyle yaptığımız zaman lambayı görüyorsunuz. Böyle bir şey. Bunların farklı boyları da var. O yüzden her boyu bu araca uyacak diye bir kaide yok. Lütfen boyunu ölçüp yani kaç santim olduğuna bakıp ondan sonra sipariş verin. Ve bunların ledlerini almanız hem ısı olarak daha iyi olacaktır. Hem de sizi daha az uğraştırır. Tavana elinizi değebilirsiniz rahatlıkla. Şu an yanıyor gördüğünüz gibi. Yine çok basit bir şekilde önce arka tarafı, sonra ön tarafa böyle bastırıyoruz. Bitti. Açarken de şöyle bir düz tornavida ucu da olabilir. Ben pensenin arka tarafıyla yapıyorum. Şöyle yapıyorsunuz. Ortayı koy. Direkt böyle düşüyor. Ondan sonra takımı da bu şekilde oldu.